Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda fan yapımı olan Granny oyunu oynayacağız arkadaşlar ve bu oyunu ilk defa sizlerle beraber oynayacağım. Oyunda neler olup neler bittiğini gerçekten bilmiyorum. Laf fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Oyunumuzun ismi The Granny Cellar arkadaşlar. Şöyle play deyip başlayalım bakalım. Evet, burada sanırım Slendrina gibi bir oyun arkadaşlar. Bir şeyleri yapmamız gerekiyor. Aha, vallahi Slendrina gibi şu anda bir e, yeraltı sığınağı gibi bir yerdeyiz sanırım. Yerlerde kanlar var. Yerlerde kanlar var. E, Granny'e belki de bakmamamız gerekiyor. Bilmiyorum ama şimdi sizlerle beraber bakacağım. Hocam buralarda ne var? Şu ne? İşimize yaramayan bir şey. İlerleyelim bakalım. İlerleyelim. Bu oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer bitiremezsem de bir sonraki videomuzda tabii ki de bitiririz. Şimdi şuradan eğilelim bakalım. Eğil lan. He, eğildim. Geçtim hocam. Geçtim. Buradan sağ mı diyeyim sol mu diyeyim? Sağ mı diyeyim sol mu diyeyim? O zaman sağ diyelim. E, burada da bir yol var. Aha dur. Burada bir şeyler var gibi hissediyorum. Burada bir şeyler var gibi şu anda. Aha bir şey, biri gülüyor lan. Lan biri gülüyor. Vallahi gülüyor. Şurada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok. Her tarafa e, gizlenmiş şekilde bakmam lazım arkadaşlar. Burada her yer... Aha! Aa, yakaladı lan bizi. I see you deyip yakaladı. Demek ki arkadaşlar Granny hiç gözükmememiz lazım. Anladım, anladım. Granny hiç gözükmememiz lazım. Bu Granny... Oğlum bu oyun çok zor o zaman. Ben bu Granny nereden geldiğini duymuyorum ki. Nereden geldiğini duymuyorum. Yapacak bir şey yok. Sanırım belki oralarda Granny'den saklanabiliriz arkadaşlar. Şimdi buralarda bir şey yok. Aha, I see you diyor gene bu. Ya I see you diyor. Granny neredesin? Buradan bir yerden geliyorsun galiba. Dur bakalım. Burada mısın? Neredesin? He? Granny neredesin? Granny neredesin? Aha vallahi önümden geliyor. Vallahi önümden geliyor. Hızlı koşma diyor ki arkadaşlar. Nereye gideceğim bilmiyorum. Dur şu karşı tarafta. Aa, karşı tarafta kapalı. Karşı tarafta kapalı. I need blue, blue key diyor. Buradan da geçemeyeceğiz. Allah, yakalandık yine ya. Yine yakalandık ya. Granny. Arkadaşlar mavi anahtar ve oradaki boruları kesecek e, bir aparat falan lazım. Tamam anladım. E, ama Granny'den kaçmak gerçekten imkansız. Oğlum oyun çok zor. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti arkadaşlar. Kaçmak imkansız olan bir Granny oyunundayız şu anda. Vallahi e, bu sefer sağ taraftan gideceğim. Sol taraftan geliyor Granny, anladım. O zaman sağ taraftan bir işimize bakalım. Zaten haritayı yeni yeni öğreniyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Şuradan bir bakacağım şimdi etrafa. Aa, kapı var. Bu kapı acaba ne işe yarıyor? Bu kapı ne işe yarıyor? Bir aç bakalım burayı. Açılıyor mu? Yo, bu kapı açılmıyor. O zaman ilerleyelim. O zaman ilerleyelim. Bir dakika. Bak buralar hep aynı yerlere çıkıyor gibi hissettim ya. Burada bir şey var mı? Buralar sanırım... Aha, mavi anahtarı buldum lan. Vallahi mavi anahtarı buldum. Dur bunu nasıl alacağım? Heh. Üstüne gelince aldık. Mavi anahtarımız var. Mavi anahtarımız var. Şimdi mavi, mavi anahtarla az önceki yakalandığım yere gitmem lazım. Ama Granny bizi yakalar, yakalayabilir.
Oynamak istemiyorum seninle. Seninle oynamak istemiyorum. Sanırım şurada bir yerde. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Abi bu Granny'den nasıl kaçacağız? Granny'den kaçmanın yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. Bu yakalayıp yakalayıp duruyor bizi. Vallahi yakalayıp yakalayıp duruyor. Granny'den kaçmanın yolu ne acaba burada? Oha. Bu nedir ya? İlk defa bu kadar zor Granny oyunu oynuyorum arkadaşlar. Vallahi bak ses, sese mi geliyor acaba? Ne yapıyor? Hiç bilmiyorum. Oyunun e, zor ayarlığı var mı? Zor ayarlığı yok. Bir dakika. Şimdi tekrardan bir eğil bakalım. Eğil bakalım. Şimdi kalk ayağa. Ee, bu arada arkadaşlar sizler bu videoyu izlediyseniz, bu oyunu biliyorsanız ne yapmam gerektiğini de yorumlara yazabilirsiniz. Aa, burada da evet, burayı açacak da crowbar lazım arkadaşlar. Sadece mavi anahtarı bulabildik. Mavi anahtarımızı bulduk. Şimdi o mavi anahtarı tekrardan alacağım. Ee, birazcık sakin oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Birazcık sakin sakin gideceğim. Bak her taraftan gülüyor. Her taraftan gülüyor. Şu mavi anahtarı versene bana. Ver bakayım sen şunu bana. Aldık anahtarı. Anahtarı aldık şimdi. Böyle yavaş yavaş ilerlemeye çalış.
Want to play hide and seek?
Ama yavaş yavaş geliyorsun Granny, bak sen beni böyle yakalarsın ama ya. Vallahi yakalarsın. Dur bakayım. Geliyor mu, ne yapıyor bilmiyorum ki. Gitsene. Git lan. Eğilerek ilerleyeceğim arkadaşlar. Aha gene geliyor. Vallahi kaç lan kaç lan kaç. Kaç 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 kaç. Oha oğlum Granny'den kaçılmıyor arkadaşlar. İmkansız. İmkansız bir oyun. İmkansız bir oyun. Tekrardan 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 bulacağız, merak etmeyin. Dur şimdi, gitmediğim yerler vardır illaki. Bir saniye. Fener kapanıyor mu? Fener. Şöyle bir ekrana bir tıklayayım. Herhangi bir şekilde fener kapanmıyor. Ee, bu sefer halledeceğim. Bu sefer halledeceğim. Bakalım. Bu sefer halletmemiz lazım. Şimdi Granny sol taraftan geliyor. Granny sol taraftan geliyorsa biz de şöyle ilerleyelim. Soldan geliyor. Bu tarafa gitmeyeceğiz. Şöyle düz gidelim. Düz gidelim. Bakalım. Belki rotası falan vardır.
Want to play hide and seek?
O tarafta ses geliyor. O taraftan ses geliyor. Oğlum bu ne? Her tarafta bir şey var. Her tarafta bir yol var. Aha, nereye geldim ben? Burada Granny Mranny yok. Güzel. Burası neymiş? Oo, sanırım kaçacağımız yer burası arkadaşlar. Sanırım kaçacağımız yer burası. O ne? Lever lazım. Oha, her şey lazım buraya. Aynı daire günlük lazımmış oraya da. Bu kapı zaten açılmıyor. Şurada bir elektrik şarteli gibi bir şey var. I need pliers. Her şey lazım. Vallahi her şey lazım. Ama bu Granny'den kaçmak, gerçekten bu Granny'den kaçmak zor. Şimdi bir saniye. Şuradan ilerledik mi? Bir şeyler bulmak istiyorum. Aha, orada bir şeyler var. Bir şey buldum. Aha, crowbar'ı buldum arkadaşlar. Levyeyi bulduk. Levyeyi buldum. Ver bakayım sen, sonra, sen bana şunu. Levyeyi aldık. Levyeyi aldığımıza göre şu... Granny canım, sen oralarda dur bakayım. Ee, şimdi şuraya bir bakmak istiyorum. Bir de şuraya bakalım. Geliyor mu o? Bilmiyorum ama.
Tamam, ben şuradan bir çıkayım. Tamam. Bu levye ile burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Levye ile burada işimiz yok. Bak bir yerde gülüp gülüp duruyor ya. Bir yerde gülüp gülüp duruyor. Gülme lan. Gülme, manyak mısın nesin? Şuraya bakalım. Belki burada levye ile yapabileceğimiz bir şey vardır. Bir burada bir şey var mı? Elektrik door locked diyor arkadaş. Aha. Geldi manyak. Bak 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 gelmiş. Gördünüz mü? Çık git lan. Çık git bakalım gidecek mi arkadaşlar? Gitmesini bekleyelim. Dur bakayım şöyle. Şuraya geçersek bizi belki görmez. Granny. Sese geliyor arkadaşlar. Bu kesin sese geliyor. Abi ben burada kaldım galiba. Bu Granny beni yakalayacak ki. Granny'cim gider misin? Git lan. Bak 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 nasıl yakalamaya çalışıyor. Bak nasıl yakalamaya çalışıyor. Gördünüz mü? E bu Granny beni yakalar ki. Şunu bırakayım bakayım. Elimdekini bıraktım. Ha, tamam bıraktım bıraktım. Al git al git. Dur bakayım şuradan çaktırmadan gidebilir miyim arkadaşlar? Bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. Şöyle. Yok arkadaşlar vallahi gerçekten kaçması imkansız bir Granny oyunu. E, Granny'den kaçmanın tek yolu da oradaki deliklere saklanmak. Anladım. Deliklere saklanmadan bir türlü Granny'den kaçamayız. Şimdi sağ tarafta mavi anahtarımız var. O mavi anahtarı alıp hemen saklanmak istiyorum. Sol tarafta levye bulduk. Aslında sol tarafta başka yerler de vardı ya. Oralara gidemedik ama. Oralara gidemedik. Şöyle bir de oralara da gitmek istiyorum. Bir dakika. Şimdi burada sağda yol yok. Tamam. O levyeyle orayı açabiliyoruz. Ee, bir bakayım. Oraya gittik. Bir de böyle gidelim.
I see
Direkt önüme çıkacak galiba. Evet. Şuradan hemen geç lan. Geç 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 geç. Ah be. Geçemedim. Geçemedim. Olmadı. Ama orada da sanırım levye vardı. Ben gene aynı yere çıkıyorum galiba. Ben gene aynı yere çıkıyorum. O mavi anahtarı almam lazım arkadaşlar. O mavi anahtarı istiyorum ben. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım oğlum. Mavi anahtar. Mavi anahtar. Bakalım. Şimdi. Evet. Eğil bakalım. Eğil bakalım. Kalk ayağa. Tamam. Güzel. Buralara saklanma yerleri arkadaşlar işte bunlar. Buralara saklanabiliyoruz ama ben saklanamıyorum. Ben saklanamıyorum. Acil bir şekilde buradan alıp hemen tüymem lazım. Hemen tüymem lazım. Şuradan mavi anahtarı versene bana. Ver bana bunu. Ver bana, al bunu. Al bunu. Al bunu. Çabuk al. Çabuk. Heh. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Bu arada çok yavaşım ya. Koşamıyorum falan. Kalk ayağa. Granny benden bu arada daha hızlı geliyor. Şöyle gidersek şuraya saklanmam lazım derken geliyor ki.
I see
Ya I see you may I see you deme bana Granny ya. Oo gene yakalandık galiba arkadaşlar. Vallahi gene yakalan. Eğil. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Kaçtım. Yakalayamadı beni. Bakalım Granny şu anda gidecek mi? Gidecek mi? Bekliyoruz. Aha gitti evet. Granny'den kaçmanın yolu bu arkadaşlar. Granny'den kaçmanın yolu bu. Bir bakalım şuradan. Bir bakalım.
Şimdi gitmiş. Gitmiş. İnşallah geri gelmiyorsundur. İnşallah geri gelmiyorsundur. Aa, gene geri geliyor. Gene geri geliyor. Oğlum bu buralarda dolaşıyor. Bu buralar dolaşıyor. Lan eğil lan eğil lan. Ha, yakalandık. Ah be, gene yakalandım. Gene yakalandım. Çıldıracağım bak. Bak çıldıracağım. Dur arkadaşlar, iki kere daha deneme hakkı veriyorum kendime. İki kere daha deneme hakkı veriyorum. Ondan sonra var çıldıracağım şimdi. Ah ah. O levyeyi alalım bari. Levyeyi alalım. Bir dakika, levyeyi alalım. Şimdi levyeyi bir almak istiyorum. Bir dakika. Hocam bari şurayı yapalım ya. Bari burayı yapalım ya. Eğil. Eğil. Tamam. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Tamam. Haydi bakalım. Buradan gidersek e, zaten Granny sol taraftan geliyor. Buradan işimizi halledebiliriz. Şöyle bakayım.
Do you want to play hide and seek?
Oradan geliyor. Şuradan gir. Gülme lan gülme. Çok çirkin gülüyorsun. Tamam, buraya geçtik. Burada zaten herhangi bir şey yok. Burada zaten herhangi hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, şuradan da bir gidersek. Bir dakika. Granny'ciğim ortalıklarda yoksun. Çok güzel. Çok güzel. Şuradaki levyeyi bir alalım. Levyeyi bir alalım.
I see you.
Bak gördüm seni diyor ya. Nereden gördün beni Granny ya? Nereden görüyorsun? Ver bakayım sen, sen, ben, sen bana şunu. Tamam. Oha, gelmiş yalan arkamdan. Vallahi arkamdan gelmiş arkadaşlar. Bu ne? Bu ne abi? Bu Granny var ya beni mahvetti. Vallahi mahvetti. Son deneyişim. Bu arada ben arkadaşlar bu kadar zor bir Granny oyunu oynamadım. Aa, dışarısı gözüküyormuş lan. Dışarısı gözüküyormuş. Ben bunu e, Slendrina gibi bir şey sandım ama bu oyunu e, gerçekten sıkıntılı bir e, oyun. Şuradan da bir kalkalım ayağa. Şimdi şuradan bir ilerledik. İlerledik. Tamam. Tamam, ilerle ilerle ilerle.
Where are you?
Where are you diyor bak bana. Utanmadan where are you diyor. Bu aman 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 Granny'cim, canım kardeşim. Gene yakalandık arkadaşlar. Vallahi gene yakalandık. Çıldıracağım şimdi bak. Bak vallahi çıldıracağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldim. Gerçekten bu oyunu geçebilen varsa helal olsun ve yapmam gerekenleri de bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda tekrardan deneriz tabii ki de. Bu videomuzun burada sonuna geldik. İmkansız ve zor e, bir Granny oyunu arkadaşlar. Extreme modda. Extreme modda mükemmel zorlukta bir oyun. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.